Arkeoloji dünyasını tamamen ve temelinden sarsan bir olay yaşandı geçtiğimiz yıllarda. Aslında bizleri ise tarihten ne anladığımızı yeniden düşünmeye davet eden bir şey keşfedildi. Yıl 2005. Arkeolog Semir Osmanoviç, Bosna Hersek Visoka şehrinde bir müzeyi ziyaret ederken hayrete düştüğünü, gördüklerine inanamadığını dile getirdi. Vadideki çok büyük bir tepenin dört açık üçgen kenarı ve hatta bilinen standartlardaki eğimi ve oldukça belirgin köşelerinin olduğunu fark etti. Bu görünen şaşkınlık derecesinde ölçülere sahip olan bir piramidin tam geometrisiydi. Diğer piramitlerle ilgili araştırmasını göz önünde bulundurarak çok değerli bazı özelliklerle karşılaştı. Bulunan bu piramitlerin diğer piramitlerle açı ve yapısal olarak uyumlu olduğunu saptadı. Kuzey, güney, doğu ve batı bu yönlere sıfıra sıfır olarak tam oturuyordu ve bu antik piramitlerin en temel özelliğiydi. Uçağıyla havadan yaptığı gözlemlerde her dönüşte araştırmasının geometrik kesinliği ve yapısal kanıtı daha net anlaşılıyordu. Bu sözde tepe ki o tarihe kadar hiç kimse tarafından şüphe çekmemişti, anlaşılmamıştı ve belki de çok iyi gizlenmişti. O an itibariyle artık bir piramitti ve dahası da vardı. Bu devasa piramidin etrafını da incelediğinizde birkaç piramidin daha olduğunu da keşfetti ve çığır açıcı bir gelişme oldu. Eskiler acaba burada ne tasarlamıştı? Planları neydi? Kim ya da kimler hüküm sürmüştü? Hayal edin. Bu piramitlerin üzeri sık bitki örtüsüyle kaplıydı ve bildiğiniz taş blokların etrafını böylesine bir jungle'ın sarması Mısır piramitlerinin yapım tarihinden çok daha uzun bir sürenin geçmesi gerekliydi. Ayrıca bu alanda yer alan Güneş ve Ay piramidi Giza piramidinden daha büyüktür. Ve şu an Bosna'da keşfedilen Güneş piramidi dünyanın en büyük piramidi olma özelliğini taşıyor. Yapıdan toplanan fosiller hayretler veren bir sonucu daha ortaya çıkardı. Piramidin tam 35.000 yıl önce yapıldığı anlaşıldı. Bu her şeyi kökten değiştiren bir sonuçtu. Bu şu anki halihazırda bocaladığımız tarih anlayışımızdan bile çok önceydi. Düşünebiliyor musunuz? Tam olarak 35.000 yıl önce inşa edilmiş. Bu olağanüstü keşfin uluslararası duyurusundan saatler sonra hikaye tamamen ortadan kayboldu. Bu arada birçok ülkeden jeologlar ve arkeologlar olayı örtbas etmeye çalışarak keşiflerin yalnızca doğal oluşumlar olduğunu iddia ettiler. Ardından nedense Bosna hükümetine arkeolog Samir'in kazılarını durdurması için dilekçe verdiler. Uzaktan baktığınızda bile bu dağların doğa tarafından oluşturulamayacak bir kesinliğe ve geometrik açılara sahip olduğunu görmemek imkansız. Bunlar birileri tarafından yapay olarak oluşturulmuş yapılardır ve bu oldukça açıktır.
Aslında olay sadece şekilden ibaret değil. Devamında sahadaki diğerleri onu ziyaret bile etmeden yanından ayrılmışlardı. Bu sözde güvenilir arkeolojik uzmanlar Samir'in yalan söylediğini varsaydılar ve her zaman olduğu gibi itibarsızlaştırma girişimlerinde bulundular. Keşfin bir aldatmacı olduğunu nitelendirdiler. Bununla birlikte Samir sarsılmak ve üzülmek yerine büyük bir şeyin peşinde olduğunu açıkça gösterdi. Sonraki süreç boyunca kazı hakkını güvence altına almak için yasal bir savaş verdi. Hatta hükümeti bilimsel çalışmasını engellemeye çalıştığı için dava etti. Sonunda inadında, azminde, araştırmasında başarılı oldu ve hatta hükümetin takdirini bile aldı. Normalde arkeolojik kazı çok muhafazakar bir bilimdir ve yalnızca açığa çıkana kadar tüm bilgi ve haberleri gizli tutan akredite edilmiş akademisyenler el üstünde tutulmaktadır. Çünkü bulunan şeylerin halka anlatımı veya dünya üzerindeki kurulmuş olan sisteme uymayan veya sistemi yıkacak bir takım verilere ulaşılabilirdi. Ve bu yüzden saklı tutulabilmesi için akreditasyon sürecine uymuş olan arkeologlar her zaman söz sahibi olacaklardı. Arkeolog Samir ise yerleşik ana akım kurumların kamuoyu tarafından karalanması konusunda güçsüz olmasına karşın keşfettiği ve başlattığı araştırmasını korumak için mükemmel bir strateji buldu ve bu projenin insanlara ait olacağına karar verdi. Bu nedenle katkıda bulunmak ve öğrenmek isteyen herkesi çevresine dahil etti ve devletin desteğini de alarak tüm keşiflerin gerçekleşeceğini garanti altına almış oldu ve her şey tamamen şeffaftı. Sürekli olarak karşımıza çıkan itibarsızlaştırma kavramı maalesef acımadan kullanılıyor birileri tarafından. Zecharia Sitchin, Ron Wyatt gibi isimler de bu kulvarda harcanmışlardı. Neyse ki arkeolog Samir doğru bir adım atmıştı ve devamında Bosna Güneş Piramidi Vakfı kuruldu. Devamında dünyanın en eski piramidi unvanını eline alan bu alanda kazı ve keşiflerinde binlerce hevesli uluslararası gönüllüyü ağırladı.
What's your name?
Cansu.
Oh, you're from Turkey, yeah?
Yes,
Yeah. So you came all this way to volunteer.
yes.
How do you like it so far?
I like the pyramids most because they are obvious and everything is clear that you see.
Bu görmüş olduğunuz ve köşeleri gayet net ortada olan bu dağ sadece doğanın mucizevi tesadüfleri mi yoksa tarihin bir parçası olan antik anıtlar mı olduğuna aslında siz kendiniz karar verin. Bu bölgede keşfedilen ve birbirine bağlantılı olduğuna inanılan piramitlerin elektromanyetik işlevi ve nasıl bir küresel şebekenin parçası olduğunu şu ana kadar anlayabilmiş değiliz. Aslında şimdiye kadar bu tarz devasa antik piramitleri Mısır ve Meksika'da görmeye alışkın olduğumuz için özellikle de Avrupa'nın ortasında ortaya çıkan bu piramitlere güvenmek biraz zor olsa gerek. Ama nasıl olursa olsun hem yeni görüşlere açık olmalıyız hem de dünyanın tarih sahnesinde ortaya çıkarılacak olan bilgilere hazırlıklı olmalıyız.
Ne de olsa 35.000 yıllık geçmişi olan bir piramitten bahsediyoruz. Bu insanlar için çok ciddi anlamlar taşıyor. Diğer taraftan dünya çapında bu tarz tümsekleri araştıran arkeologların sayısı da giderek artıyor. Son teknoloji bilimsel araştırmalar gösteriyor ki kerpiç, kireç taşı ve granitten yapılmış yuvarlak ve çok kenarlı piramit yapılar aslında her kıtada dağlar, tepeler, boş mezarlar ve hatta kaya yığınlarına dönüştürüldüler. Çünkü fark ettiğimizden çok daha yaşlılar. Ve ayrıca elbette herhangi bir uygarlığın neden bu inanılmaz ağırlığa sahip bu devasa yapıları pratik bir sebep olmaksızın inşa etme zahmetine katlandığını kesinlikle anlayamıyoruz. Ve dahası çözemiyoruz. Başka bir deyişle neyi bilmediğimizi bilmiyoruz. Bu nedenle Bosna Piramidi hakkındaki gerçekleri paylaşmadan önce şunu düşünün arkadaşlar. Piramitlerin pratik bir işleve sahip olduğunu bilseydik ve dünyadaki medeniyet tarihinin kabul ettiğimizden çok daha geriye gitme olasılığına açık olsaydık, bu piramit yapıların benzerliklerini her kıtada fark eder miydik? Çin'de 12.000 yıldan daha eski olan yaklaşık 2000 piramit gibi. Sudan'daki piramitlerden haberiniz var mı? Sicilya'daki, İspanya'daki üçlü piramitler. Peki bu piramitlerdeki sürüngen benzeri varlıkların resimleri neden yapılmış durumdadır? Sebebi ne olabilir? Alien filmdeki yaratıkla olan benzerliğinin de umarım farkındasınızdır. Kanarya Adaları'nda da var. Peki Doğu Afrika'dakiler? El Salvador ve Honduras'takiler de oldukça ilginçtir. Ki bu da dahil, yani bir iç tapınağın uzay gemilerinde Mayalar benzeri varlıkların olduğu yer ve burası yakın bir zamana kadar bilinmiyordu. Aslında ciddi anlamda kafa karıştırıcı bir keşif ama eminim ki hiç kimsenin bundan haberi yok. Uzay gemileri resmen ortada. Buysa Kamboçya'da. Endonezya'daki 100 metre yüksekliğinde olan piramidi fark etmemeniz imkansız. Ve Amerika'daki Güney Illinois'teki 200 höyüğün antik piramitlerin tüm kriterlerine sahip olduğunu görmek hiç de zor değil. Tabii ki Antarktika'yı es geçmek olmaz. Diğer taraftan Japonya ve Florida açıklarında su altında kalanları da unutmamalıyız. Dünyanın her tarafında piramitler var ve hala yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi her kıtada bu yapılara dair çok ciddi ve net kanıtlar var. Sizce bu ortak bilinç nereden geliyor? Kim öğretmiş olabilir? Elinde çantalarıyla kıtadan kıtaya, uygarlıktan uygarlığa gidip öğretmiş olan elçiler olmuş olabilir mi sizce?
Yine de kendimize hala ilkel insanlar bunları rastlantısal olarak ölüler için yaptığını ve bizim anlayamadığımız şekillerde inşa ettiğini söylüyoruz. Ve buna inanıyoruz. Oysa birçok soru var hasıraltı yaptığımız. Semir ve diğer arkeologlara göre bu varsayımlar bu dünya yapılarının gerçek amacı değildir. Yeni arkeolojik keşifler, Bosna'daki Güneş Piramidi araştırmaları, piramitlerin höyükler, firavunlar veya diğer liderleri için mezarlar olmadığını, on binlerce yıl önce başka amaçlar için inşa edildiğini gösteriyor. Aslında onların karmaşık enerji makineleri, daha doğrusu enerji üreten yapılar olduklarını biliyor muyuz? En önemlisi bu enerji makinelerinin dört şey yaptığı söyleniyor. Yani şifayı destekleyen enerji alanları yaratıyorlar. Su ve yiyeceklerin moleküler yapısını geliştirdikleri, ruhsal ve zihinsel yeteneklerini geliştirdikleri ve hepsinden daha şaşırtıcı olanı ise skaler dalga teknolojisi aracılığıyla tepe üzerinden yıldızlar arası iletişimi göndermeleri ve almalarıdır.
Is the self-healing.
Bunlar dikkate alınması gereken şeyler ve daha çok neden sayabiliriz. Bosna Piramidi için kazılar başladığında yaklaşık 3,5 fit toprakta her biri 7 ton ağırlığında ve altı düz olan büyük dikdörtgen bloklar keşfedildi. Bu bloklar kille düzgün bir şekilde istiflenmişti ve mükemmel simetrik oluşum yerleşimin kanıtlarını hem göstermiş oldu hem de kanıtlamış oldu. Olağan dışı ve benzersiz desenlere de sahipti. Ayrıca içlerinde bugün hemen hemen her şeyde kullandığımız güçlü bir enerji olan kuvars kristali vardı. Bu devasa taşları bağlayan malzemelerden numuneler incelenmek üzere 7 ayrı uluslararası laboratuvara gönderilmiş ve her birinden ayrı olarak bağlayıcıdaki kaya, kum, su ve kilin polimer beton adı verilen sentetik betonun doğal hali olduğunu tespit etmişlerdir. Bu malzeme o kadar güçlü ve o kadar dayanıklıdır ki bugünün betonlarıyla karşılaştırıldığında bu incelenen eski polimer karışımının oranları şu anda kullandığımızdan çok daha üstündür. Aynı zamanda diğerlerine kıyasla %3 gibi düşük oranda su emme özelliğine sahip. Bu da zaman içinde hava koşullarına dayanmaya açıkça katkıda bulunmuştur. Tabii her zamanki gibi şüpheciler yine körü körüne bu yapının yapı taşlarının sadece tesadüfi doğal oluşumlar olduğunu iddia ediyorlar. Hatta bazıları arkeolog Samir'in tepeleri şekillendirmekle, taşları yollara yerleştirmekle, tasarlanmış gibi göstermekle suçlayacak kadar ileri gitti. Şu taşları göz atmanız bile yeterli olacaktır.
Alanın üzerinde veya yakınında yapılan kazılar bu dev yuvarlak taş gibi bazı olağan dışı buluntuları ortaya çıkardı. İnanılmaz görünüyor. Nasıl yapıldığına, ne olduğuna dair hiçbir şey bilinmiyor. Çok ilgi çektiği için ziyaretçiler bu taşın yanında oldukça vakit geçiriyor. Ayrıca ilginç ama hastalık, rahatsızlık ve ağrıları ortadan kaldırdığını hisseden ve düşünenler de var. Ve bu taşın yanında kendilerini çok rahat hissettiklerini söylüyorlar. Ejderha piramidinde bulunan bu taş 3 ana piramidin haritası gibi duruyor. Bu küçük seramik piramit, Semir'in araştırmasını durdurmak için çok sayıda dilekçe veren bir arkeolog tarafından denetlenen bir alandaki yapıların altından çok ironik bir şekilde bulundu. Kendisi buldu. Yine de inanmadı ve müzeye bildirilmesini de engelleyerek alanın kapatılması için dilekçe vermeye devam ediyor. Vadi tarafında bulunan bu taş da astronomik bir harita gibi görünüyor. Aslında yıldızların değil, vadideki yerleşim düzenlerindeki yapıların bir haritası gibi görünüyor. Bulunan kayaların çoğunda oyularak yapılmış çizimler var ve işte kayalara oyulmuş bu sembollerin bir derlemesi. Bu küçük kafa bulundu ve oldukça sıra dışı. Bu pigmentli heykel ve ayak gibi görünen taşlarla birlikte hepsi tarih öncesi döneme ait. Ve buysa oldukça ilginç. Bunun açıklaması sizce ne olabilir? Bir priz gibi, enerji veren bir taş gibi ama gerçek anlamda bunun ne olduğu bilinmiyor. Herkes Giza piramidinin içinde tuhaf açılarla oluşturulmuş gizemli odalara sahip olduğunu bilir. Bunu herkes görmüştür. Kısa bir süre önce Chichen Itza'da yalnızca yerel kabilelerin bildiği eski bir erişim tüneli keşfedildi. Burası yüzlerce yıldır mühürlüydü. Bosna'daki Güneş Piramidi'nin jeotermal analizi, yapı boyunca bir sarmal içinde dolanıyormuş gibi görünen en az 7 kat geçit ortaya koyuyor. Zamanla kazılmaya devam ettikçe bunlar kesinlikle ortaya çıkacak ve bilinecek. Piramitlerin az bilinen bir özelliği de yapıyı çevreleyen tünellerin varlığı. Çoğu zaman bu tünel sistemleri keşfedilemez veya yetkililer tarafından kamuya açıklanmaz. Çin'deki, Mısır'daki diğer piramitlerinde bunlara sahip olduğu biliniyor. Ancak Bosna piramidinin yakınında keşfedilen ve kazılan tüneller diğer tüm piramitler tarafından ölçülen mesafeyi çoktan aştı ve bu da onu insanoğlunun bildiği herhangi bir piramidin etrafındaki en kapsamlı yeraltı ağı haline getirdi.
Tünel duvarları binlerce yıl boyunca su kaynakları tarafından sıkıca sıkıştırılmış. Kum, kaya ve çakılların doğal bir kombinasyonundan oluşan konglomeradan yapılmıştır. Ancak Samir'in ekibi bu tünellerin çoğunun piramidin kendisinin yarattığı enerji akışını engellemek için açıkça kapatıldığını keşfetti. Bu oldukça ilginç. Bu enkazdan elde edilen organik materyalin karbon tarihi belirlendiğinde bu tünellerin 5000 yıl önce özellikle kapatıldığı ortaya çıktı. Peki sizce neden kapatılmıştı? Yorumlarınızla eşlik edin arkadaşlar. Ayrıca piramidi yapmak için kullanılan taş blokların tünellerden çıkarılan malzemeyle aynı madde olduğu keşfedilmiş. Tünellerde yapılan daha fazla araştırma birbirinden ayrı noktalarda onar fitlik büyük bloklar bulundu. En büyüğü ise 8 ton. Mühürlü tünellerde bulunan en büyüleyici şeylerden biri stratejik olarak akan suyun üzerine yerleştirilmiş gibi görünen 8 tonluk devasa düz bir taş bloktu. Bu kayanın üzerine oyulmuş semboller de vardı. Atom Fiziği Enstitüsü tarafından yapılan çoklu analiz bu büyük yapay olarak oluşturulmuş bir malzeme olduğunu, yine 35.000 yıldan daha uzun bir süre önce yapılmış bir seramik olduğunu ortaya çıkardı. Araştırmalar destekleyici bir taban üzerine yapışmış bir kapağın iki parça halinde olduğunu keşfetti. Ve jeoradar analizi yapının merkezinin oyulduğunu ve güçlü elektromanyetik iletkenlik göz önüne alındığında seramikten farklı bir tür mineral, muhtemelen bir kuvars kristali içerdiğini ortaya çıkardı bu nesnenin. Nesnenin yakınında alınan hassas EMF okumaları sürekli olarak 7.83 Hz frekansı ortaya çıkardığı anlaşıldı. Tüm dünya piramitleri nehirlerin ve akarsuların yanında inşa edildi. Giza piramidinin yakınında Nil ve altında su kaynakları olması gibi. Bosna Güneş Piramidi ise bir nehrin yanındadır ve farklı derinliklerde geniş yeraltı akarsu katmanlarına sahiptir. Ancak bu bölgenin belki de en sıra dışı özelliklerinden biri yapılar ve bunun sonucunda oluşturulan gizli geometri arasındaki matematiksel ilişkilerdir. Gizli geometri en küçük parçacıklardan tüm yaratılışın üzerine kurulduğu, böylece matematik ve geometriyi evrensel bir dil yapan daha büyük kozmosa kadar doğadaki geometrik sihirli desenler ve matematiksel yasalardır. Tüm bu ilkeler tüm doğanın birbirine bağlılığını iletir ve bize yaratılışın tamamıyla bir ilişkimiz olduğunu hatırlatır. Bu desenlerse pi ve altın oran değerlerini gösterir.
Bu genellikle büyük sanatçılar ve yapı mühendislerinin eserlerine şifreli bir şekilde eklenmiştir. Aslında onlar bilgeliğin yüksek bir ifadesi oluyor. Bosna Güneş Piramidi'nin tepesi Bosna Ay Piramidi ve Ejderha Piramidi ile birleştirdiğimizde bir eşkenar üçgen oluşturur. Daha sonra içinde tünel girişiyle iki yapıyı da bağlarsanız ikinci bir üçgen oluşuyor. Eşkenar üçgenler ve diğerlerinin içindeki üçgenler kozmik geometri şekillerden oldukları varsayılır. Geleneksel olarak ezoterik çalışmalar yaşam çiçeğindeki çemberlerin boyutsallığını ima ettiğini ortaya koymaktadır. Mısır'da olduğu gibi tabanın uzunluğunun yüksekliğe bölümü pi irrasyonel sayılardır. Semir'e göre bu matematiksel ilkeler çok önemli derecede dikkatle tasarlanmış ve enerjinin hareketine katkıda bulunan güçlü kuvvetlerdir. Onun açıkladığı şey piramidin gerçek mesajı. Güneş, ay, ejderha ve güneş piramidinden oluşan Bosna piramididir. Sanki canlıymış gibi sürekli enerjiyle akıyor. Bugün pek azımıza mistik geometrinin bu olağanüstü bilgeliğinin derin etkileri öğretildiği için ifade edilen bu kalıpların eski yapı mühendisliğinde ne kadar önemli olduğunu gözden kaçırmak kolay oluyor. Ayrıca Pi'nin birkaç yüzyıl öncesine kadar resmi olarak keşfedilmediğini de belirtmekte fayda var. Öyleyse ilkel atalarımız bir şekilde anladı mı? Yoksa yine bir tesadüf mü? Bir piramidin, özellikle de Bosna piramidinin nihai ve en heyecan verici kriteri ölçülebilir enerji akışıdır. Binlerce yıldır dünya, Schumann rezonansı olarak bilinen doğal bir frekansa kendi başına 7.83'lük bir değere sahipti. Duygusal ve fiziksel sağlığımız için hayati öneme sahiptir. Ancak teknolojinin doğrudan bir sonucu olarak son birkaç on yılda hızla artmıştır. Cep telefonlarından, Wi-Fi'den, televizyonlardan, güçlü atom patlamalarından, mikrodalga enerjisinden ve çok daha fazlasından gelen EMF radyasyonu, yani bu bombardımanlar dünyanın frekansını 16 Hz'e kadar yükseltti. Bu zihinsel işlemlerimizi yavaşlatıyor, hücrelerimize zarar veriyor ve birçok şeyi olumsuz etkiliyor. Bosna piramidi sadece bir tepe olsaydı enerji frekansları dünyanın her yerindekiyle aynı şekilde ölçülürdü. Ancak her EMF, sonik ve ultrason okumasında ölçülen frekanslar tutarlı bir şekilde Schumann frekansını gösterir. 7.83.
Özellikle de tünellerde sonuç mucizeden başka bir şey değildir. Yapının altından ve çevresinden getirilen su ve yiyecekler üstün moleküler yapıya sahiptir. Ve kazıya katılan gönüllüler solunum yolu hastalıklarından omurilik yaralanmalarına kadar dramatik, açıklanamayan bir iyileşme yaşadılar. Rahatsızlıkları tamamen kayboldu. Bu nasıl oluyor? Akan sudan yüklü iyonların sağlığı desteklediğini ve vücuttaki mikropları öldürdüğünü biliyoruz. Toprağın altındaki demir elektromanyetik akışı arttırıyor ve Schumann rezonansı dinginliği ve sağlığı destekliyor. Bosna Güneş Piramidi Samir'in varsaydığı gibi bir enerji makinesi olabilir mi? Bununla birlikte piramidin zirvesinde enerji akışı görüntülenebiliyor. Gerçekten de muhteşem bir şey olur. Piramidal yapıların gücünü gösteren bir fotoğraf karesi yakalandı. Meksika'daki Chichen Itza'da bir şimşek frekansından hemen önce bir baba çocuklarının fotoğrafını çekerken. Bu fotoğraf Bosna Güneş Piramidi'nin üzerinde ölçülen enerji akışının tam olarak bir görüntüsünü görülebilir olarak sunuyor. Bu enerji piramitlerin hizmet ettiği daha büyük bir amacın göstergesi olabilir mi? Piramidin enerjisine dair daha fazla kanıt. Biyoenerji alanlarını yakalamak için özel olarak tasarlanmış bir kamera olan bir cihazla yakalandı. Bu görüntü ise tüm karaları ve diğer tepeleri yatay enerji çizgilerini gösteriyor. Ancak Güneş piramidi ve Ay piramidine baktığınızda çizgiler dikey oluyor. Aslında bu videoda kimliği belirsiz bir şeyin belki de bir uzay aracı ya da UFO olabilir, bir tür geminin piramidin üzerine gelip gittiği anlaşılıyor ve oldukça net bir şekilde varlığı görülebiliyor. Belki de boyutlar arası bir durum söz konusu. Belki de uzay aracı insan gözüyle görülmeme gibi bir özelliğe sahip. Belki de video kameranın yaptığı gibi belirli ışınların kaldırılması onların görülebiliyor olmalarını sağlıyor. Neden olmasın? Unutmayın, insan gözünün göremediği birçok nitelikte ışık bulunuyor. Devam edelim. Bosna piramitleri sadece yanlış yorumlanmış tepelerse, doğa kesinlikle mükemmel blok taşlar, geometrik mükemmellik, mistik geometri ve bu sözde tepelerin içinde ve çevresinde elektromanyetik dalgalanmalar dahil bazı şaşırtıcı numaralar yaratma işini iyi yapıyor gibi görünüyor. Belki de tarih kitaplarımızı yeniden yazmamızın zamanı geldi. Ne de olsa tarihimiz insan ırkının her zamankinden daha bilge ve daha gelişmiş olduğunu varsayıyor. Ancak dünyanın en eski ve en büyük ve en esrarengiz piramidi olan Bosna Güneş Piramidi son derece zeki kültürlerin çok uzak geçmişte var olmuş olabileceğini gösteriyor gibi görünüyor. Bu piramitleri ilkel insanların asla sahip olamayacağı şekilde bizim hala anlamaya çalıştığımız şekillerde tasarladıklarını görmek hiç de zor değil.
Tabii ki bu gerçekleri reddetmek oldukça zor. Böylesine önemli tarihi keşfi kabul etmek aslında daha kolay. Evet, anlaması güç ama ciddi anlamda çok daha kolay. Çünkü görünenleri ve bilimsel olarak elde edilenleri inkar etmek sadece insanları aldatmaktan başka bir şey değil. Dünyanın en büyük ve en eski antik yapısının binlerce yıldır bu bölgede olduğunu görmemek ya da bilmemek aslında gerçeği yansıtmıyor olabilir. Çünkü enerjisel alanların yoğunluğundan bile anlaşılabildiğine göre tahmin ediyorum ki birileri tarafından biliniyordu ve bu yüzden diğer yani sistemin arkeologları insanların bunu öğrenmemesi için özellikle baskı yaptı. İtibarsızlaştırdı ve kazıların kapatılması için yüzlerce dilekçe ve başvuruda bulundular gibi görünüyor. Diğer taraftan onların bunca engellemelerine rağmen insanlar şu an bu bölgeye şifa ve sağlık turları düzenliyorlar ve bu enerji akışından yoğun bir şekilde faydalanıyorlar. Bu tip bölge ve yapıların insanlara çok şey kazandırdığı ortada. En azından enerjisel alanların ne kadar yararlı olduğunu bilmek, anlamak ve öğrenmek bile belki de bir şeylerin başlangıcı olabilir. Belki de bir şeylerden kurtulabiliriz. Arkeolog Samir'i onca engellemeye rağmen yoluna devam ettiği için kendisini kutluyorum. Çok önemli bir katkıda bulundu insanlığa bence. Yakında bu videonun bir devam videosunu daha yapacağım arkadaşlar. Bahsetmemiz gereken gelişmeler ve biraz daha karmaşık olan bazı konular var. Ben Volkan Çelik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, destek olun, güç verin. Gizemleri birlikte çözmeye devam edelim. Yeniden görüşeceğiz. Hoşça kalın.